Ay annem.
Evet, Eymen koca adam oldu. Hala meme ediyor, emiyor arkadaşlar.
Çevireceğim. Woohoo!
Woo! Evet. Annesi onun her şeyi. O da annesinin her şeyi.
Ah aşkım. Hop.
Oo!
Çevirmemi istiyor. Yapayım anneciğim.
Oo!
Yapayım mı? Eymen. Vuu yapayım mı? Yapıyorum. Bir, iki. Bırakayım dönecek. Yürüyemeyecek bak. Ay. <laughs> Hah. Atıyorum.
Bir daha.
Babası atıyorum, babası yakala. Babası bak bak.
At annesi.
Bir, iki.
Hoppa. Oo. Çocuk can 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 can.
Oh.
Eymen bebek, Eymen bebek.
Oh.
Eymen bebek.
Çok seviyorum ben onu. Çok seviyorum. Oh.
Ev dağınık olsa da olsun. Eymen'e değil.